Evet, kazanım yedi ile devam ediyoruz. Aşağıda verilen kaplara sabit hızla su doldurulmaktadır. Derinlik zaman grafiğini yanlarındaki koordinat düzlemlerine çiziniz demiş. Şöyle düşünelim, bak biz burada bir su akıtıyoruz. Ve suraya, su buraya dolduğunda bak dikkat et. Kap genişlediği için yavaş yavaş dolmaya başlayacak. İlk etapta yavaşlanacak. Burada yavaşlanacak. Burada ise bak dikkat et, şöyle dolmaya başladığında kabımızın genişliği, daha doğrusu kap daralıyor. Daraldığı için belli bir yerden sonra hızlı artmaya başlayacak. Şöyle söyleyelim, bak şu grafik hızlı artan bir grafik. Şöyle ise yavaş artan bir grafik. Yavaşlayarak daha doğrusu. Bu hızlanarak artıyor. Hızlanarak, bu yavaşlanarak artıyor. O zaman bak buraya dikkat et. Genişlediği için, kap genişlediği için burada bir yavaşlama meydana geliyor. Yani kabımız şöyle grafik olarak şöyle gösterebiliriz. Sonra kap daraldığı için hızlanan bir grafiğimiz olacak. Şöyle bir çizim yapılabilir. Hani görseli net anlaman için şu şekilde gösterebiliriz. Peki bir sonrakine bakalım. Burada ilk etapta dikkat ettiysen kap daralıyor. Kap daralıyorsa daha hızlı artmaya başlayacak. Yani grafiğimiz hızlanacak. Hızla. Şurada sabittir. Dikkat ettiysen hiç değişmiyor. Sürekli sabit, sabit, sabit bir artış olacak ve burada kabımız genişlediği için grafiğimiz yavaş yavaş artmaya, artmaya başlayacak. Yavaşlanarak artmaya başlayacak. O zaman şöyle diyorum. İlk etapta hızlanarak, sonra sabit, sonra yavaşlanarak artış göstermekte. Yani şöyle diyebiliriz. Biraz da orijinal halini, gerçek çizimi bu şekilde gösterilebilir. Geldik bir sonraki sorumuza, yani C'ye bakalım. C'yi hatta şöyle bir ayıralım. Bak buraya dikkat et. Şurada kabın şekli biraz değişmekte. Değişeceği için ben burayı da şöyle parçalamak istiyorum. İlk etapta kap genişliyor değil mi? Genişlediği için yavaşlanarak artış gösterecek grafiğimiz. Yavaşlanarak. Sonra kabımız daralıyor. Daraldığı için hızlanmaya başlayacak. Hızlanmaya başlayacak. Sonra sabit olmaya başlayacak. Buraya dikkat ettiysen sabit bir artış gösterecek. O zaman yavaşlanarak bir çizim göstereceksem şöyle ilk etapta şuraya kadar şöyle bir yavaşlama meydana geliyor. Sonra hızlanmaya başlıyor. Şöyle çizelim.
Hatta bunu biraz daha uzatalım şöyle. Şöyle hızlanarak gelmeye başlıyor. Sonra sabit olmaya başlıyor. Ve şöyle şurayı ayırdığım zaman böyle bir grafik olacaktır. Yani orijinal, orijinalinde şöyle bir çizim yapılabilir. Şimdi ise soru ikiye bakalım. Soru ikide de aşağıda değişik kapların sabit hızla doldurulmaları sonucu elde edilen derinlik zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre grafiklere uygun kap şekillerini yanlarına çiziniz demiş. Hemen bir bakalım. İlk etapta bak dikkat ettiysen bu nasıl bir artış göstermiş? Hızlı, hızlanarak, hızlanarak artmaya başlamış grafiğimiz. İkinci bölümde ise sabit. E peki hızlanma nerede meydana geliyordu? Kapın, kabın daralması sonucu meydana geliyordu. Yani şöyle bir çizim yapabilirim. Burası tabanı olursa şayet biz daralan bir kap çizmemiz lazım. Şöyle daralan bir kap çizdik ve buradan şöyle kabı biraz daha düzgün çizersem şurada daralan bir kap, ardından sabit gitmekte. Yani sabit olan bir kap çizdiğimde şöyle bir çizim yapabiliriz buradan. Şöyle bir çizim yapabiliriz. Al sana böyle bir kap şekli olabilir. Buraya geliyorum. Buraya dikkat ettiysen tekrar hızlanmış değil mi? Hızlanarak göstermiş. Hızlanarak. Hızlanarak verilen bir grafik. Sonra yavaşlanmış. Yavaşlanarak artan bir grafik verilmiş. Yavaşlanarak çizilmiş bir grafiğimiz var. Hemen çizimimize başlayalım. İlk etapta şöyle hızlanan yani daralan bir kap şekli çizeceğiz. Daralacak ilk etapta. Tamam. Daraldığını gösterdik. Ardından ne oluyor? Sonra yavaşlıyor. Yani genişleyen bir kap çizmemiz lazım. Şöyle, şöyle bir çizim yapabiliriz. Ve kapağını da çizelim. Şöyle bir şekil olacaktır. Peki orijinallerinde şöyle bir çizim yapılabilir. Devam edelim. Burada ise dikkat ettiysen bak şuraya dikkat et. Burada önce bir yavaşlamış sonra hızlanmış. O zaman ben şurayı şöyle bir parçalayayım. Şurayı parçalayalım. Bak, dikkat ettiysen önce bir yavaşlama meydana gelmiş. Yavaşlamış. Sonra artma, hızlanma meydana gelmiş. Hızlı. Sonra bir daha yavaşlama meydana gelmiş. Yavaş diyelim. O zaman yapacağım çizimde bak şu alt yerde yavaşlama var. O zaman genişleyen bir kap diyebilir miyim? Ardından hızlanmış yani daralan bir kap. O zaman daralan bir kap çizmemiz lazım. Bak şöyle aldım burayı. Dikkat ettiysen bak buraya dikkat et. Önce genişlediği için yavaşladı. Ardından hızlanmaya başladı. Evet. Sonra bir daha yavaşlama meydana geliyor. Şu yavaşlama meydana geliyorsa sonra bir daha şöyle bir çizim yapabilirim.
Yavaşlama meydana geliyorsa daralan bir kap çizdiğimizde şöyle çizilebilir. Yani şöyle bir şekil olacaktır. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.